This week, Australia's biggest ever computer exhibition was held in Sydney.
Yeryüzünde birçok canlı aynı familyadan olmasına rağmen eşsiz özelliklere sahiptir.
For three days, the display centre at Centrepoint was filled with silicon chips and floppy disks and liquid crystal display units.
Bunu birçok belgeselde izlemişsinizdir. Belgeseller genelde veriyor bu tarz bilgileri. Nasıl ki canlılar alemi benzerliklerin içinde nevi şahsına münhasır nüanslar barındırıyorsa, top sakal evreni de aynen bu şekilde dizayn edilmiştir.
Now, for my money, the star of the show was this, the Fairlight computer with silicon chips and floppy disks and liquid crystal display units.
Gün içinde birçok top sakala maruz kalıyoruz.
Now, for my money, the star of the show was this, the Fairlight computer used its uh, twenty-six thousand dollars worth of electronic messages over the last five years by Peter Irie and Peter Hogan.
Bazen çok yakından, bazen bir bilgisayar veya cep telefonu ekranından görüp "Hoş geldin hayatıma top sakal, ne iyi ettin geldin, neredeydin bu zamana kadar" diyoruz. Onlarla konuşuyor, dertlerimizi paylaşıyor ya da ne bileyim onlarla öpüşüyoruz.
Peter, show us the amazing things you Well, here we're using a computer to generate
Peki bir insanı top sakal bırakmaya iten nedenler nelerdir?
vibrating screen
Dünya üzerinde kaç farklı top sakal çeşidi var? Grup Laçin üyeleri yaptıklarından, ettiklerinden, şu anda geldikleri noktadan memnun mu?
move on. The important thing is the is that message
Bunları tam olarak bilmiyoruz ama konu çerçevesinde bazı düşüncelere biz de sahibiz. Kemerlerinizi bağlayın, top sakal evrenine giriş yapıyoruz.
Kids.
Birinci top sakal şeklimiz löp sakal.
Chips and floppy disks liquid crystal display units.
Löp sakal sahibi bireyler gür ve yüksek çözünürlüklü kıl birikimleri sayesinde ne kadar sakin, ne kadar aydın ve demokrat görünürlerse görülsünler, coşkun duyguları ve yakıcı bedensel arzularıyla hayatlarına yön verirler.
Now, for my money, the star of the show was this, Fairlight computer used its uh, twenty-six thousand dollars worth of electronic messages have been jumped over the last five years by Peter Irie and Peter
Eğer hayat bir gemi ise löp sakal kaptan, kendileri ise olsa olsa ancak bir miçodur. Bu geminin rotası dul bayanlar adası, yükü ise yaşanamamış cinselliklerdir. Bakımı zordur. Çünkü badem yağı, arı sütü gibi ürünlerle değil, bedensel sıvılarla coşar. Gübresi aşktır. Hem de dolu dizgin bir aşk. Bu sakal bazı yörelerde dul sakalı olarak da bilinir.
Create a light pen symbol
Bir sonraki top sakal biçiminde görüşmek üzere.
directly.
Hoşça kalın.